Yöresel olarak Antalya yöresinde mesela işte diyelim Trakya yöresinde veyahut da Kırkpınar o yörelerde, Edirne'de bu daha değişik yorumlanıyor bu hareketler. Ama bildiğim kadarıyla benim bu hareketlerin bir rakibin belinden tutması, birbirlerini tartması anlamına geliyor.
Şimdi aslen Bafralı olan kendisi Çatalca'da hakim Sayın Fevzi Beleş Bey'i davet ediyoruz.
Güçlüsün, kaldırıyor yerden.
Ayrıca sanatçımız Hüseyin Şimşek Bey'i davet ediyoruz.
O da diyor sen benden güçlüsün. Mesela bellerinden kaldırması.
Kendisini Kral
Evet.
Ense bağlaması, sen güç, gene ensen işte eli senin ensen güçlü.
TV'de izliyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Aramıza şeref verdiler. Sayın hakimimiz geliyor.
Ondan sonra paçalarından birbirinin tutuyorlar mesela.
Birinciye bizlerin altın madalya ve sertifika.
Ayağının güçlü olduğunu gösteriyor paçadan. Yani bu güreşin paçayla yapıldığını ve bütün önemli şeylerden birisi paça
Birinciye. İkinciye Sayın Hüseyin Şimşek tarafından gümüş madalya ve sertifika.
Evet.
ve bir ayaklarının güçlü olduğunu her ikisi de o da ona şey yapıyor.
Üçüncüye bronz madalya Sayın hakimimiz
Yani daha doğrusu güreşi
Evet.
tarafından bronzu
yapılacak unsurlara bir noktada onlara övgü anlamına geliyor.
yine sanatçımız Hüseyin Şimşek tarafından üçüncüye bronz madalya.
Yani hangi neyle yapılıyor? Bel, bacak, kol,
Evet.
bu şekilde yorum.
Sayın Topuz, yorumlarınız tabii mutlaka çok anlamlı, çok değerli. Ben burada şunu sormak istiyorum. Şu anda bu erken bir final değil mi?
Alkışlıyoruz pehlivanları, başarılarının devamını diliyoruz.
Recep Kara, Gökhan Arıcı. Bu arada minik pehlivanlarımız da ödüllerini alıyorlar.
Teşekkür ediyoruz.
Zaman zaman sevgili yönetmenim onları ekranlara getiriyor ama biz tabii baş pehlivanları, güreş severleri güreşe doyurmak istiyoruz.
Sayın Ahmet Denizci, biten boyları lütfen bize gönder. Sayın Ahmet Denizci.
Bu müsabakayı yorumlarken öne çıkan, çok çabuk efor sarf eden güreşlerin bir süre sonra iki ve yarı final, çeyrek final, yarı final ve finale gitmeleri.
Rehber devam edin. Rehber devam edin.
Bu enerji Türk sporunda, güreş sporunda biraz daha öne çıkmıyor mu? Bu eforu nasıl toparlıyorlar? Vücut toparlanır tekrar normalden bu yani eforu nasıl sarf ediyor? Bu konuda güreşler nasıl hazırlanıyor?
Şimdi eskiden şimdi sporcuların hepsi aynı dünya olimpiyat şampiyonu hazırlandığı gibi yağlı güreşte de herkes hazırlanıyor. Kıştan itibaren fiziki çalışmalar yapıyor, kuvvet çalışmaları yapıyor, koşular yapıyor ve bunlardan sonra işte bizim yöresel olarak işte en doğrusu Mayıs ayında veya Nisan'ın başında yağlı güreşler başlıyor ve ondan sonra önünde en büyük imtihan Kırkpınar'dan sonra bu yöresel güreşlerde çok iyi kendilerine bakarak, tabii gıdalar yiyerek artı biyokimya da bu işin içerisine giriyor. Bazı vitaminleri de bunlar alabiliyorlar sporcular. Kendilerine çok iyi bakıyorlar. Bakmasalar bu dayanıklılıkla ilgili çok iyi proteini, kaloriyi çok iyi alması lazım.
Evet.
Yoksa burada bu da bunu gösteremez. Şimdi şurada güneşin anında hiçbir şey yapmasan, yağı sür, şurada otur, erirsin gidersin burada.
Evet.
Yani o bakımdan kendilerine çok iyi bakmaları lazım.
Evet.
Ve sporcularımız da kendilerine pehlivanlar dediği gibi yani çok iyi güzel yerler, güzel lokantalarda çok kendilerine iyi bakarlar. Evet, evet, her an neticeye gidilebilir burada.
Evet.
Güreş devam ediyor. Şimdi Gökhan Arıcı bastırdı. Tabii yağlı güreşte
Peki burada sözünüzü geçen paça kazıkta kılçıkla kurtulma metodu. Yani şimdi paça kazığın alternatif hareketi nedir?
paça kazıkta kılçıklan değil de paça kazığı aldığı zaman orada dönerek rakibine karşı koyacaksın. Ve
Bu dönme hareketini tam olarak nasıl ifade edeceğiz?
dönme hareketi şimdi o paça kazığı aldığı zaman o da rakibine doğru dönmesi lazım.
Şu an Gökhan, evet.
Yoksa buradan bu şekilde yenilebilir.
Evet.
Rakibine dolanacak, ayaklarına dolanacak. Kılçık hareketi ise kündede olan hareket. Yani künde atma pozisyonunda kılçık oyunu yapılabilir.
Şu anda evet.
Evet, şimdi Recep yendi. Evet, paça kazıklan yendi Recep.
Evet, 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 evet. Muhteşem bir hareketle evet. Recep Kara Gökhan Arıcı'yı tuş etti. Doğrusu ekran başındaki siz güreş severler yakinen bu pozisyonu canlı olarak seyrettiniz. Biz her iki baş pehlivanımızı da kutluyoruz. Sayın Başkanım, öncelikle kolay gelsin. Siz bir haftadır bu hazırlıklara emek sarf ediyorsunuz. Biraz bunları bizle paylaşır mısınız, özetler misiniz?
Tabii tabii. Biz şimdi ben kendim şahsen çok güreş seven biriyim ve meraklıyım. Bölgemizdeki bütün güreşleri hemen hemen hepsini kaçırmadan takip ediyorum. Bu güreşlere gelmeden önce de yine bölgemizde yapılan güreşleri takip ettik. Oradaki eksikleri falan tabii gördük. Daha önceki yıllarda ben daha önce Büyüklü'de de bu güreşleri düzenlemiştik. Tekkeköy'de düzenlemiştik. Pek acemisi değiliz. Yani bu düzeni sağlarken pek de zorlanmadık ama tabii ki bir emek sarf ettik. Burada belediyede çalışan arkadaşlarımızın gerçekten çok büyük emeği var. İşte burada bize Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle bu platformlarda falan desteği oldu. Bunların burada ayın içinde bir düzenli bir şekilde kurulmasını sağladık. Böyle bir güreş öncesi çalışmamız oldu.
Evet, ben sizi kutluyorum. Temizlikten misafir ağırlamaya, karşılamaya, efendim hemen hemen görev yapan, kısacası Tekrumelitv yapımcıları, teknik ekibi, elemanların da gösterilen ilgi bir ayrı özellik taşıyor.
Ya o yok, ben o şimdi tabii ki siz daha buradan kalktınız, İstanbul'dan buraya geldiniz, misafirimizsiniz.
Teşekkür etmek istiyoruz bu konuda.
Biz burada herkesi gerçekten gerek işte ağalarımızı gerek güreşlerimizin hepsinin konaklamaydı, yemekli, işte burada günlük ihtiyaçları konusunda onları yapmak zorunda. O bizim görevimiz. Yani onları biz hiçbir şekilde yani böyle bir özel bir durum gibi görmüyoruz. O bizim yapmamız gereken şeyler yani. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Peki efendim, tekrar kolay gelsin, sizi kutluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Biz sizlere tekrar işte gelip buralara kadar yoruldunuz. Böyle bir günde Tekkeköy'ün ismini Türkiye'ye, dünyaya duyurdunuz. Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ve çalışmalarınıza bundan sonra da başarılar diliyoruz.
Tarlada buğdayım var deme, ambara girmeyince, ah ne hayırlı evladım var deme, el kızının koynuna girmeyince. Ne iyi karım var deme, elde avuçta kalmayınca, ne iyi dostum var deme, zor günleri görmeyince. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Çeyrek finalde baş pehlivanlara hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet, tabii ki burada Tekkeköy Arena diyorum artık. Tekkeköy Arena'da muhteşem bir ambiyans var. Muhteşem bir cumartesi günü cetvel hakimlerimizden Samsun'un yetiştirdiği bir değer. Evet, şu an Metin Şenel yanımızda. Hocam kolay gelsin. Cetvelde neler yaşanıyor bugün? Tekkeköy'de katılımlar nasıl?
Şu anda güreşlere katılım çok yüksek Tekkeköy'de. Güzel bir havada, güzel bir organizasyon içinde. Belediye Başkanımız Hayati Tekin'in büyük katkılarıyla bu güreşi gerçekleştirmiş oluyoruz. Güreşlerimiz heyecanlı, güzel geçiyor. Seyircilerimiz güzel. Burada şu anda da Tekrumeli Televizyonu bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Türk Güreşi adına. İlginizi daha çok bekliyoruz sizden.
Peki cetvelde hangi hakemlerimiz var? Biz okuduk ama biraz da senden dinleyelim.
Cetvelde Ankara'dan Hüseyin Kağızman hocamız var. Samsun'dan Hüseyin Kanik hocamız var. Ve ben Metin Şenel olarak güreşlerin düzenli bir şekilde salınması için eşleştirme kurallarını yapmaya çalışıyoruz.
Metin hocam, şu an Tekkeköy'de muhteşem bir manzara var. Adeta bir vücut haline gelmiş seyirci Tekkeköy'de. Herkes oturuyor. Sevgili yönetmenim Volkan Urel de bunları ekrana getiriyor. Çünkü bu mozaiğin tüm katılımlarını ekranlara taşımak lazım. Bu konuda bu uyum koordinasyonu açısından neler söylemek istersin?
Buraya özellikle bu güreşi yaptırırken Karadeniz yöremizdeki güreşlerin az olmasından sebep burada güzel bir güreş yapılması için federasyonumuzdan özellikle çok bilinçli, çok en yüksek değerdeki hakemlerimizi, hakem hocalarımızı buraya atattırdık. Ve şu andaki buradaki düzenin sağlanması, bu gidişatın iyi olmasının sebebi tecrübe ve federasyonumuzun bize sağladığı katkılardan dolayıdır.
Peki kolay gelsin. Burada Kadir Birlik de var. Tabii herkes taşın altına elini koyuyor.
Tabii, evet, merkeze.
Şu an ezanı Muhammediye okunuyor. İlginç bir manzara var. Güreşçilerimiz, atasporu güreşçilerimiz, pehlivanlarımız ezan okunurken görmüş olduğunuz gibi ananelerine, geleneklerine ve göreneklerine, ibadete bağlılıklarını bir kez daha Türkiye'miz gerçeğinde ortaya koyuyorlar efendim.
Ahmet Taş Ali Rıza Kaya ile güreşiyor.
Evet, Ali Rıza Kaya bu müsabakayı nasıl yorumluyor Sayın Osman Şener?
Şimdi Ali Rıza Kaya çok kuvvetli adam.
Ayakta. Ahmet Taşçı da bildiği gibi çok dengeli bir insan. Yaşına geçmesine rağmen hala vücudu yani maşallahı var. Forması çok yüksek bir şekilde güreş yapıyor. Ama yaş nedeniyle bilmiyorum, Ali Rıza Kaya daha kuvvetli diyebiliyorum.
Peki bakalım Sayın Topuz neler söyleyecek. Evet, ekrana gelen güreşçilerimizi teker teker bir mercek altına alalım efendim.
Şimdi bunların ikisi de kuvvetli, güçlü sporcu ama Ali Rıza Kaya daha genç. Ahmet Taşçı yaşlı. Biraz Ali Rıza Kaya biraz ağır geliyor gibi geliyor bana.
Bu arada Mahmut Kavakçı.
Yani
Evet.
Ali Rıza Kaya gençliğiyle güreşi alabileceğini düşünüyorum ben. Ahmet Taşçı zaten bir temsil olarak çıkıyor sahaya. Böyle birincilik falan pek şey yapmıyor. Ama çıkıp güreşiyor. Yani bu sporun çok uzun yaşlarda yapabileceğini de göstermeye çalışıyor. Ya Ahmet Taşçı yapacağını zaten yapmış. 9 defa Kırkpınar'da kolay değil, o çok büyük bir hadise. Yani öyle birinci olmak her baba yiğitin işi değil. Bunu elde etmiş tarihte çok az pehlivan vardır. Onun için Ahmet Taşçı tarihe mal olmuş. Şu anda da sahalarda böyle bu işin zevki için güreşen bir kardeşimiz.
Evet, bakalım Recep Kara neler yapıyor? Recep Kara'ya, Serkan'a gidelim. Diğer güreşçilerimize doğru bir gidelim bakalım.
Evet, diğer güreşçilerimiz de şu anda
Evet, şu an Recep Kara ekranlarda.
ayakta devam ediyor. Evet, ayakta devam ediyor. Şu anda kasnaklardan güreşiyor. Aydın'la beraber güreşiyor ama Recep'in güreşi alacağını düşünüyorum ben. Recep burada kolay kolay güreş şey yapmaz, vermez. Kendi sahası, kendi memleketi sayılır. Burada yetişti. Aydın Polatçı'yı bir şekilde mağlup edeceğini düşünüyorum.
Evet, şu an nasıl gidiyor güreş? Recep, dikkat edersen kısmette önden daha çok tarz olarak rakibini bayağı bir zorluyor.
Şu anda Recep kasnaklardan zaten bizim güreş, yağlı güreşte bütün oyunlar kısmetten yapılıyor. Bahsetmek istiyorum. Mesela çok yeniciydi. Özellikle paça kazık oyunu da çok mükemmel yapardı.
Sayın Osman Şenel.
Evet, evet. Çok böyle çok adamı cin gibi çarpardı. İyi pehlivandı.
Bir bakalım bugün için Sayın Şenel, paça kazık oyunlarıyla ünlünüzü hepimiz biliyoruz.
Şimdi
Bugün paça kazık oyunlarını er meydanlarında sık sık görebiliyor muyuz? Paça kazık oyunları Osman Şenel tarzı olarak hayata geçiriliyor mu? Güreşçiler bunu çok benimsiyorlar mı efendim?
Ufak boylarda bazı güreşçi arkadaşlarım uyguluyor. Ama başoltu, baş güreşlerinde şu anda öyle teknik paça kazık yok. Yok diyecek kadar yok yani. Öyle bir paça kazığı tam ustasına, tam şeyine yapan yok. Ama ufak boylarda gene birkaç tane güreşlerden çıkıyor.
Evet, sahada kıran kırana mücadele var. Doğrusu Ahmet Taşçı'yla çok önemli bir müsabaka çıkartıyor Ali Rıza Kaya. Ali Rıza bayağı şu anda ekrana geldi.
3 ihtar alabilir Ahmet Taşçı. Bu gidiş oraya gidiyor. Bilmiyorum hakemler ne kadar ihtar verdiğini. Şu anda verip vermediklerini göremedim. Ama 3 ihtarla diskalifiye olabilir Ahmet Taşçı.
Evet, şu an bir elense var Ahmet Taşçı'da yine bak Ali Rıza'ya. Ali Rıza Kaya da bayağı ciddi şu an, evet, hakeme anlatıyor, izah ediyor. Bayağı ciddi bir kıran kırana mücadele.
Çok çok kuvvetli, güçlü bir güreşçi. Gerçekten çok güçlü bir güreşçi.
Dediğiniz gibi hakem şu an ihtarı veriyor galiba. İkaz etti meydan hakemi.
Böyle bana karşı da bana kala da geç kaldılar ihtar vermekte. Fakat Ahmet Taşçı olduğu için tabii Ahmet Taşçı öyle kolay saygı duyuyorlar. Kolay ihtar vermiyor hakemler. Sonuna kadar biraz korumacılık olabiliyor.
Evet, tekrar tekrar evet, Ali Rıza hakeme bir şeyler anlatıyor.
Tekrar Ahmet'e.
Ahmet Taşçı bayağı hırslı bugün.
Bu güreşi idare eden hakem de zor da yani çok zor yani. Zor bir güreş. Çünkü Ahmet Taşçı gibi bir güreşçiye ihtar vermek öyle kolay bir iş değil bu sahada. Ama inşallah kazasız belasız biter bu güreş.
Evet, bakalım Şaban neler yapıyor. Bunun yanı sıra Serhat'a bakacağız. Sevgili yönetmenim ekranlarına getirecek güreş severlere. Baş pehlivanlarda çeyrek final mücadelesi şu an devam ediyor. Evet, hem de büyük bir heyecan var. Güreş severler adeta nefeslerini